Babacım kolay gelsin canım.
Sağ ol kızım.
Bugün bize çiğ köfte yapıyorsun.
Evet. Hepinize çiğ köfte afiyet olsun hepinize.
Oh, harika görünüyor. Çok güzel kokuyor. Bunu bayağı bir yoğuracak mısın?
Bir saat.
Oo, bir saat.
Evet.
Aslında robottan da yapıyorlar ya şimdi bunu, değil mi? Ama o tabii bu lezzeti vermiyor.
Evet.
Bu birebir orijinal bir
Evet.
Değil mi?
Birebir
tane. Evet,
Bu tamamen
orijinal.
babamınki çok güzel oluyor orijinal.
orijinal. Doğru. Of, harika görünüyor. Şimdiden bile canım istedi zaten benim.
Arkadaşlar bunu rendeliyor muyuz?
Evet canım. Kolay gelsin babacığım. Son aşamasına geçtin artık herhalde, değil mi?
Sağ ol. Sona geldik artık. Limonları da koyduk. Aromasını verdik. Son aşamadayız şu anda.
Bu limonları daha sonra çıkarıyorsun galiba, değil mi?
Tabii tabii çıkarıyoruz. Aroma vermesi için koyduk onları biz.
Ne koydunuz şimdi bunun için arkadaşlar? Tam olarak malzemeler.
1 kilo esmer bulgur var içinde.
Evet.
Tamam.
2 tane büyük soğan var. Rendelenip suyu sıkılıyor. Suyu kullanılmıyor.
Evet.
5 diş sarımsak.
Evet.
Evet.
Ondan sonra yarım çay bardağı nar ekşisi. Bir su bardağı zeytinyağı, sıvı yağ karışık yağ var. Ondan sonra 1 çay bardağı tatlı toz biber var.
Baharatlarımız var yani.
Aynen.
Isot.
Aynen.
Biber salçası.
Karabiber, kimyon,
Tamam.
Biber salçası.
sumak.
Biber salçası. Doğru.
Evet, biber salçası, domates salçası. Yeni bahar. Bu kadar. Bunlar var.
Zeytinyağımız, sıvı yağımız.
Zeytinyağı. 2 tane küçük domates rendesi.
Püf noktası yeni bahar.
Püf noktası nedir? Yeni bahar mı?
Evet, çok az yeni bahar püf noktası çiğ köftenin.
Asıl tadını veren o mu?
Evet.
Of, harika görünüyor zaten.
Tavana
Of, masamız da harika görünüyor. Çok güzel her şey. Koyalım canım. İsteyene tavuk çorbamız da var. Ondan da ilave ederiz. Hop.
Getireyim. Bak.
Oo, babacım süper görünüyor.
Son rotuşa geldik. Evet, bitti.
Harika.
Yeni baharımızı da koyduk.
Ben tadına bakayım onu.
Olmuştur mu? Bilmiyorum. Var mı?
Şimdi güzel olmuş baba.
Hı?
Sen de bir bak ucundan.
Olmuştur kızım.
Bence çok güzel olmuş. Yumurtalıyı da yumurtamızı da götürelim. Biraz da yumurtalı köfte yapacağız.
Evet, getir.
Hemen döküyorum. Of, harika görünüyor canlarım.
Evet, böyle şöyle çekeyim. Şuradan da şöyle çekeyim ben de.
Kerem oturmuş hemen. Demek ki çok acıktı. Geç bir tane. Çok mu acıktınız? Herkese selam. <clears throat> Güzel bir cumartesi gününden merhaba dostlarım. Biz bugün küçük kızımla mercimekle güne geldik. Güne geleceğiz diye de şöyle biraz, ay şurada yastıklar bekliyor. Hazırlandık. Bence güzel olduk ya.
Aslında size hazırlanırken de çekecektim ama şarjım olmadığı için çok biraz da hızlı hazırlanmam gerektiği için artık çekemedim. Böyle. Şimdi size aynadan da kendimi çekerim. Bugün gün annemin evinde olduğu için buraya geldim. Böyle. Yine çekerim gün içinde de. Bayağıdır da herhalde vlog çekmedik. YouTube'a yükledik mi? En son ne yükledik hatırlamıyorum. Ha, tetanoz aşısıydı. Bu da vlog olarak gelir. Görüşürüz. Gördüğünüz gibi artık ayaklarımız zor görünüyor. Hop. Tatam. Şöyle. Bu kıyafetimi zaten daha önce görmüştünüz ama dedim ki kış bitmeden giyeyim. Şöyle. Böyle.
Spor ayakkabılarımızı dolapta kaldı.
Bizden haberler. Bu. Evde de süpürge var. Canım kolay gelsin. Sen ne yapıyorsun? Siz karı koca bir gün babam bir gün sen.
Teşekkür ederim canım. Ben ne yapıyorum? Hatay kısırı yapıyorum. Bugün günüm var ya, akraba günü.
Aa, senin güzel oluyor ama.
Akraba günüm olduğu için bugün dedim Hatay kısırı yapayım.
Böyle yoğrularak yapılıyor değil mi?
Yani çok yoğrulmuyor da ıslattıktan sonra bir 10 dakika yoğuruyorsun.
Evet.
Ondan sonra şimdi bol yeşilliğini koyacağım.
Of harika. Bunun işte orijinali bu ya. Bazıları salatalık domates de koyuyor ya, değil mi?
Yok, onlar girmez. Hayır.
Ya o tadı direkt bozuyor mesela yani.
Yok.
Bir anlamı olmuyor bence.
Evet. Belki biz böyle alıştığımız için böyle güzel geliyor bize.
Ya da böyle alıştığımız için tabii olabilir.
Gerçek Hatay kısırı da böyle olur.
Aynen canım.
Bol nane, maydanoz, yeşil soğan girer.
Harika. Hı hı. Ekşimiz de harika. Kısırımız var. Başka börek yapmışsın canım. Değil mi?
Börek yaptım.
Ona da bakalım hemen. Biz de dün Gamze ile tatlıları yaptık.
Siz de tatlıları yaptınız.
Gamze ıslak kek yaptı. Ben de yalancı profiterol. Bunlar dolapta.
Teşekkür ederim. Siz de onları yaptınız.
Cenaze mi yarabbim. Herkes çeşit getiriyor ya. İsteyen herkes istediğini aldı. Masayı hazırlayıp hazırlayıp geleni yedirdiler kaldı.
Teşekkürler. Sağ olun. Neredeydin? Söyle. Düğüne geldik. Şimdi düğündeyiz. Oturuyoruz.
Az sonra oynarken de çekerim.
Abi iki tane daha koyar mısın?
Necip, Necip.
Saatler 12.50'yi gösteriyor ve bu adam iki tane pizza söylemiş. Yani tam bir şeysin bir tanem hani.
Küçük küçük.
Kilo alma uzmanı.
Küçük küçük.
Ama acıktım, ne yalan söyleyeyim, yiyeceğim ben de.
Tadımlık bunlar. Küçük.
Çok lezzetli. Hadi afiyet olsun bize.
Hadi afiyet olsun.